Bu tarafta level atlamak da bir dert oldu ya. Şuna bak amına koyayım, beş U S B istiyor. Ne istiyor? Meşe gövde istiyor. Hepsini çözerim de burada. Meşe gövdeyi halletmeye gidiyorum. Ama U S B çok zor ya. Adamlar tanesini yedi K'ya satıyor. beş tane lazım. Ben şimdi gideceğim. Bir turnuva başlatacağım Kırmızı Orman'da. Hem şey toplayacağım. Meşe gövdesi. Meşe ağacı daha doğrusu. Gövde yapma makinesini diktim. Şu baltaları ben bir alayım mı? Şu baltaları alayım ben. Başka bir şey lazım mı? Bandajımız yeter. O yeter, bu yeter. Zırhımız yeter inşallah. Elimizdeki balta bir tık güçsüz. Ama yapacak bir şey yok. Enerjimiz yeter mi? Yeter. Hatta burayı temizledikten sonra bir de şu alttaki yere giderim. Turnuvada çünkü birinci olmam lazım. Beyaz bilet bana çok lazım. Kaç bilet daha? otuz beş K beyaz bilet biriktirip şey almam lazım ya. Hadi gidelim. Her şeyi aldım inşallah. Bir daha dönersem turnuvada birinci olamayız. otuz beş K biriktireceğim işte beyaz biletten gidip U S B alacağım. Ya tanesini yediden değil de beşten alsak yine iyi. Satan var mıdır köyde? Şimdi önce bir turnuvayı başlatalım. iki dakika diyor. Tamam, bekleriz. Bugünün ikinci turnuvası. Hangi lig bu? Gümüş ligdeyiz. Burada da yine iyi şeyler veriyor. Mesela Cross bu şeyden çıkarttım. Keşke görevleri de alsaymışım ama üstteki görev yanlış görev kalmış. Ama yapacak bir şey yok, siktir et. Şunun kafaya vurmam yok mu şimdi? Buradan güzel plastik falan alırsam kırmızı para da bayağı bir birikti. elli K'ya geldi neredeyse. Ama seviye atlatamıyoruz. <clears throat> Büyük bir ihtimalle şey yaparım ya onu. Biraz daha biriktireyim, altmış K'ya yükselteyim. Gidip daireyi yükselteceğim otuz beş K'ya. O da popülerliği arttırıyor. Onu yaparım herhalde. <clears throat> Çünkü level atlaması zor. Önceden hızlı hızlı atlatıyordum da. Önceden bilet yetmiyordu. <clears throat> Şimdi de bilet birikiyor. Malzeme yetmiyor. Hızlı be kardeşim, hızlı be kardeşim, hadi be. Ne turnuva? Altın liginde de değiliz ki amına koyayım bu kadar uzun sürsün. Görmezsin değil mi? Buna vursam şu görür mü? Görmez. Biraz şöyle vururum, bekle. Susadım turnuva şey olana kadar, başlayana kadar. Şuradan ben bir suyu alayım. Bu arada, arada seti de dizdim geri, izci setini. Bol bol geleceğim ya kırmızı ormana falan. Çünkü artık görevlerin malzemelerini hep bu taraflardan istiyor. Normal haritada pek bir işim kalmadı benim.
İç hadi bir tane daha. Keşke bir yıkansaydık ya. Neyse. Kaç dakika? Daha var bir dakika. <clears throat> Bekleyeceğiz. Şu tarafa mı gitsem? Amına koyayım ya. Şu turnuva başlama sesi de var ya, beni bitiriyor. Tek yer misin lan? Güzel, tek yiyor. Bu harbi güzel bir şey. <clears throat> Ama on iki vermesi de bak yine gıcık tuttu. <clears throat> Yine gıcık tuttu oğlum beni ya. Hep böyle oluyor. Turnuvada bir şey yazdı göt veren ama ne yazdı? Adam iki yüz kırk direkt sarıyla başladın ibine. He, tek tek çekebilir miyim şimdi bunları? Çekebilmem lazım tek tek. Bekle ya, buraya en son geleceğim. Dış taraftakileri bir halledeyim, böyle kalabalık topluluğu en son basacağım. Gelsin şu, şu gelsin mi? Yok. Görmez o beni. Şuradan bir tane vurayım. Olabildiğince tek vuruşta indirmeye çalışacağım hepsini. Görmeden. Mesela şunun dibine girsem şuradan. Görür mü o beni? Gördü, vay orospu evladı. Yapma sok. Bağırma işte, bağırma ya. Oo. Ha siktir ya, siktir ya. Bu biraz planın dışında gerçekleşti. Peşimi bırakmaları lazım ama bırakmayacaklar. Vay ananızı avradınızı sikeyim ya. Oğlum bugün her şey ters gidiyor ya. Diğer tarafta da iki üç kez öldüm. Amına koyayım ya. Orospu çocukları. Sizin ben belanızı sikeyim. Mal orospu çocukları. Geri git diyeceğim de. Ananı sikeyim ya. Turnuva yalan oldu iyi de. Harbi turnuva yalan oldu. Boku bokuna. Meşe de toplayamadık. Hiçbir bok da yapamadık. Anasını sikeyim böyle oyunun ben. Üf. Hemen yenilenir mi ya bu anasını siktiğimin haritası? Geber lan orospunun oğlu. Hop bir yerde orospu evladı. Sinir oldum ya. Amına koyduğumun çocuğu. Ne kovalıyorsa bok mu var? Hadi kovalıyorsun, ne bağırıyorsun? Siktiğimin oğlu. Siktir git öl lan. Kaçıncıyım ben? Sekizinci. Anasını sikeyim ya. Ya kırmızı ormandayız orospu çocuğu. Biraz fazla puan ver.
O beni görecek. Gördü. Arkadaki görmesin. Tam sorun yok. Ay ananı sikeyim ya. Silah da o kadar ağır ki. Kaçılmıyor. Salladığın zaman iptal etmiyor onu. Neyse meşe ağacı toplayacağız. Turnuva yalan oldu ama boku bokuna gitti o kadar enerji. Sen gel buraya. Senin belanı sikeceğim çünkü. Gel gel. O sefer yemez ya. Bu sefer yalnızsın orospu evladı, gel. Hop yerde orospu çocuğu, gel buraya. Şunu da basalım hemen. Yanlış oldu, dur. Birinci olamam. Birincilik şu an yalan oldu. Harbi yalan oldu birincilik. Az siktir ya. Planım bu değildi. Ama iyi, bunlar geri dönüyor ya. Geri dönünce de canları fulleniyor değil. Şöyle yapacağız o zaman. Bir şuna vuracağım. Öleceğim amına koyayım. Heh. Şimdi sen dön geri. Dön dön. Gelme dön. Aynen. Şunu basalım. O da az kalmış ya. Üf. Bekle. Bekle. Easy boy, easy boy. Çat. Siktir lan, yer mi? Radyasyon var. Salonu. Dur, radyasyonu yemeden şu birini indirsek kar. Ya da ikisini de indiririm ya. Sandıktan güzel bir şey ver lan bari. Radyasyon bir siktir git ya. Oğlum şunu patlatıyorum yine radyasyondan yiyoruz. Saçmalama bak. Çok güzel itemler verdin gerçekten. Anasını sikeyim ya. O kadar şey, şey harcıyoruz. Geldiğimize değmiyor. Saçmalık, harbi saçmalık ya. İki tane scrap topladık. Başka bir bak, zırh, zırhımız da gidecek az sonra. Aban ya Maple'a sal. Turnuva zaten yalan oldu. Az siktir. Dönün geri. Dönün geri ha. Sen gel istiyorsan. Şunu çağıracağım ya, dur. Aa, oç. Gel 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 gel. Sen bağıracaksın şimdi onlara yakın. Bu orospu çocuğuna inanılmaz gıcık oldum. Ne oldu? Yardımına gelen yok değil mi? Baş başayız oğlum. Heh. Orospu çocuğu öyle patlarsın işte. Bağırıyor, topluyor arkadaşlarını, bize şekil yapıyor. Bak.
Şunun arkasına bir geçsem. Bana kaç maple lazım? üç, altı, dokuz. Anasını sikeyim ya. Daha bir sürü maple lazım ha. Ben gider daireyi yükseltirim ya. Sokarım ya. Böyle bir şey olamaz amına koyayım. İstediği şeye bak. Götlek. U S B C'ymiş yok. Meşe gövdesiymiş yok. Iron barıymış. Bir iki tane de istemiyor. on dört tane istiyor. Parayı sanki bok gibi veriyordu oyun. O kadar çok şey istiyor. Kıt kıt veriyorsun zaten hoş. O kadar çok şey istemenin ne anlamı var? Setin de anasını siktik. Silahların da. Gelin gelin bok var. Crossbow gidiyor, ona yanıyorum. Vur vur sen de vur orospu çocuğu. Şey yapacağım ya. Bandaja abanacağım. Benim normal turnuvaya girip böyle çil çil takılarak kasmam lazım. Burada olacak iş değil yani. Bir patlıyor zamana koyun, boşa gidiyor o kadar enerji, item, her şey çöp oldu. Var mı meşe ağacı? Gel. Adama bak bin dört yüz yapmış. Ben daha fazla yapardım o kesin de. Çünkü iki yere gidecektim. Burayı temizleyip diğer yere geçecektim hemen. Orospu çocuklar kalabalık gelince patladık. Geri dönmek zorunda kaldık. Bırakmadılar da. Şey de yetmedi. Zırh da yetmiyor. Ya tek gelsene be. Tek gel be. Anasını siktiğimin oldu. Tek gel. Hiç geri gitmedim bile. Elimde bu silah varken o biraz zor. Samuray kılıcı falan olsa belki de. Çok ağır. Bu neymiş? Bu da aynısı. Bir cam basayım ya yine de. Kaçıncı bak, dördüncü olduk hemen, gördün mü? O ilk yeri de temizlesek şu an bizim de bin dört yüz puanımız falan vardı. Diğer yere geçip sonra orayı temizleyecektik. Orayı halledecektik. Yalan oldu. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Paket olduk. Üçüncülük şansım var mı? Sanmıyorum. Burayı temizlerim ama buradan sonra gidebilir miyim bilmiyorum daha fazla. Bir sarı daha var öldürmem gereken. Ama itemim kalmadı.
Neredeydi o? Şurada bir maple'ımız var. Bir de şurayı temizleyeyim. Gerisini siktir edeceğim ya. Zaten vermiyor ama. Sarı var mıydı la burada? Sarı yokmuş ya. Sarı yokmuş. Kaçıncıyız biz? Biz bu turnuvada altıncı olarak bitiririz bu turnuvayı büyük bir ihtimalle. Daha fazla bir başarı elde edebileceğimi sanmıyorum. Bandaj yap. Çil çil takılarak kasacağız artık otuz beş K'yı. Ara sıra da geleceğim şu şeyden toplayacağım, meşeden. Zırhımız bitti, az sonra radyasyon fena vuracak. Ya kaçma işte ya ama. Heh, gel. Heh, sen fenasın. Şuna bakalım, haritanın dışındayım. Kaçma la, kaçma la. Oç. Please give me üç spot. Ne diyor? Üçüncü mü olayım diyor. Üçüncülüğü sal mı diyor orospu çocuğu, aynen. Neyse yazmıyorum bir şey ya. Üçüncülüğü rüyanızda görecektiniz de benim hesap çarşı uymadı moruk. Vurma sikik, dön geri. Dön geri. Aynen. Doğru hamle. Nerede o? Diğeri, dire, diğerine odaklan. Heh. Hop. Öldü orospu evladı. Sal peşimi bırak. Şunu kullanacağız artık, yapacak bir şey yok. Setin de anasını siktik. Kutuyu açar giderim ya. Silahım bitti çünkü. Vur bir tane. Ay ananı sikeyim. Bir siktir git orospu çocuğu. Bırak peşimi. Onu da alayım, sandığı açayım gidiyorum hadi. Neredesin? Gel. Vur buna da bir tane. Bir tane daha vur. Aç şimdi. Vurma sikik. Radyasyona bak. Kıyafette yok ya, fazla vuruyor. Topla gidiyoruz hadi. İyi iyi, en azından filtre falan aldık. Filtre var. Bandaj var. Scrap var üç tane. Burada tek olay filtre. Kaç para eder bu? Yani bir buçuk ikiye satarım hızlı bir şekilde. Pantolon bulduk. Scrap, civata ve şey dışında pek de bir boka yarayacağını sanmıyorum. Bu silahla ben buraya daha kaç kez gelir, gelirim? İki kez daha gelirim.
Ee, sonra bir daha gelmem amına koyayım çıkana kadar uzun bir süre. Altıncı olarak bitiririz dedim. Altıncı olarak bitiririz büyük bir ihtimalle. Ayağım da üşüdü ya. Oğlum ya. Kafamdaki hiç bu değildi ya benim. Gidip birinci olmak vardı. İlkinde çok kötü patladık. Orospu çocukları çok kalabalık geldi. Bir şey yapamadım. Şuna bak ya. Sikim. Kapatıyorum amına.